Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İşte bu yazılar ve yazılar dışında maç sonu izlediğim yorumlara baktığım zaman <laughs> Torrent futbolu bilmiyormuş abi diyor.
Evet, Torrent futbolu bilmiyordur belki ha. Ama yani bizim de çocuklarımıza bir şey öğretemediğimiz açık. Şimdi iki tane takım var. Bu takımlardan bir tanesi yani birkaç yıldır bir plan üzerinde hareket ediyor ve çok aman aman oyuncular gibi görünmeseler de tam da Alanya'nın, yani ülkemizde birçok takımın anlattığı gibi Alanya'nın, Konya'nın, Hatay'ın yani yakın zamanda bize anlattığı şey futbol aslında bir plan oyunu. Plan, plana bağlılık, doğru planı doğru uygulama oyunu. Şimdi yani eksik kadroyla bile Galatasaray'ı kalesinden uzak tutup hatta onu sıkıntıya sokacak işler yapılıyorsa bunu sadece Berkan'la Taylan'ın ön tarafla bağlantıyı kuramadığıyla açıklayamazsın.
Yetersiz. Yani yetersizlikleri demiş.
Onlara onlara bıraksan onlar kuracaklar yani.
Ama yetersizlikleriyle hep yorum yapılmış işte.
Bak, bırakırsan, bırakırsan de Berkan'la Taylan onlar da ön tarafa topu taşır.
Onu söyleyeyim. Hı hı.
Bırakırsan Çıkıldağı o da gider golü atar. Yaparlar yani bunlar. Ama zaten onlara onları yaptırmayan şey karşı tarafın daha organize olmuş olması.
Aynen öyle.
Karşı taraf alan kullanımında, oyuncu kullanımında yani senin yüzüne bakmayacağın stoperlerle oynuyorlar ya. Gönderiyor Beşiktaş sevmiyor, beğenmiyor ya Fatih diyor futbolcu olmaz ondan diyor. Bu, bu ligin oyuncusu değil diyor. <laughs>
Takımın seviyesinde değil diyor.
Vida diyor bizim oyuncumuz. Montero'dur, Vida'dır diyor. E sonra bak uğraşıp duruyorsun şimdi. Yani bir şey anlatıyor oyun sana. Yani senin bilmediğin bir şey anlatıyor. Görebilirsen. Sen bilmiyorsun. O dersi bilmiyorsun. Girmen lazım.
Furkan ve Fatih. Furkan Menemen altyapısından yetişmiş yirmi bir yaşında.
Diyor mu? Bir şey yapıyor işte iki, yirmi dört, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşında.
Fatih Beşiktaş altyapısından yetişmiş yirmi dört yaşında.
O kadar yani. Bunlarla oynuyorsun. Bunlarla Galatasaray kalesinin uzağında tutuyor. Ya Galatasaray bir şey yapamıyorsa içinde bu ikilinin de olduğu bir blokla oynadıkları için oluyor bütün bunda. Şimdi bizi öğretemiyoruz. Bak burada kaçıncı günde, kaçıncı kez söylüyorum. Ne diyor Şansal Büyüka? Kerem gibi bir hücum oyuncum var diyor değil mi? Öyle değil mi ifade? Tam nasıldı?
Bir daha verelim mi Şansal abi? Tam doğru ifade edelim. Yazıdan alınmış kısmı. Bu ekrana vermesek de olur. Şuraya versek yeter Özlem Hanım. Tamam, teşekkür ederim. Şansal abi ne diyor? E, Galatasaray'ın hücumda her şey olan Kerem nasıl oluyor da maçların ikinci yarılarında bu kadar duruyor?
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan son dakika hamlesi Ebimbe. Galatasaray, Paris Saint-Germain'in genç orta saha oyuncusu Junior Dina Edimbe ile ilgileniyor. Fransız basında yer alan habere göre Galatasaray yirmi bir yaşındaki sekiz numara için Paris Saint-Germain ile görüştü. P S G'nin yeteneklerine inandığı için ancak fazla süre veremediği Edimbe için kiralık formülüne sıcak baktığı belirtildi. Bayer Leverkusen'in bonservisiyle almak istediği ancak P S G'nin buna yanaşmadığı için geçtiğimiz günlerde transferin gerçekleşmedi denilirken Galatasaray'ın kiralama formülünün P S G'nin de işine geldiği vurgu yapıldı.
yirmi bir yaşındaki oyuncunun da daha fazla süre bulabileceği bir kulüpte oynamayı istediği ve Galatasaray'ın son dakikada bu teklifine olumlu görüş verdiğinin altı çizildi. Paris Saint-Germain altyapısından yetişen Junior Edimbe bu sezon sekiz ligde olmak üzere toplam on iki resmi maçta P S G forması giydi ve dört yüz yedi dakika süre aldı. Galatasaray'dan da kontenjan hamlesi Diagne ile feshi. Galatasaray Diagne'nin sözleşmesini feshettiğini T F F'ye bildirdi. Nisan ayına kadar sahalara geri dönmesi beklenen Diagne ile anlaşma olarak feshi yapıldı. Diagne ile yapılan anlaşmaya göre sezon sonunda tekrar kontrat imzalanacak ve takıma geri gelecek. Şu anda yapılan anlaşma kontenjanda yer açmak için. Diagne'nin de bir yere gittiği yok. Sezon sonunda tekrar geri gelecek. Fatih Terim'den de başkanlık kararı. Galatasaray'da Fatih Terim döneminin sona ermesinin yankıları sürmeye devam ediyor. Sarı kırmızılı takımda son dönemde yaşanan kötü gidişatın ardından Fatih Terim ile yollar ayrılırken sular henüz durulmuş değil. Sezon başında Burak Elmas yönetimiyle üç yıllık bir proje için yola çıkan Terim'le alınan başarısız sonuçların ardından yollar ayrılırken deneyimli hocanın Galatasaray'a başkan olmak için harekete geçtiği iddiaları ortaya atıldı. Hürriyet'ten Ali Naci Küçük'ün haberine göre divan üyesi olan Terim'in başkanlık için çalışmalara başladığı iddia edilirken tecrübeli futbol adamının böyle bir girişiminin olmadığı öğrenildi. Ailesiyle birlikte Bodrum'da olan Terim, başkan adaylığıyla alakalı bir karar ya da tasarrufla bulunmuş değil. Terim'i de adaylığıyla alakalı bir araya geldiği iddia edilen Galatasaray'ın önemli isimleri de böyle bir görüşme olmadığını dile getirdi. Galatasaray'ın da kayıp Rumenleri. Galatasaray'ın Aytemiz Alanyaspor ile deplasmanda oynadığı Kritik Spor Toto Süper Lig maçında Rumen Yıldızlar yine kayıpları oynadı. Galatasaray orta sahasında yaratıcılığı ve paslarıyla ön plana çıkması beklenen Cicaldau sahada seksen iki dakika kaldı ve yirmi iki kez topla buluştu. yirmi iki kez topla buluşan ve dokuz kez top kaybeden Cicaldau on iki kez pas denedi ve dokuzunda başarılı oldu. Girdiği ikili mücadelenin ikisini de kaybeden Rumen futbolcu mücadeleyi bir şutla tamamladı. Cicaldau oynadığı seksen iki dakikada hiç faule maruz kalmadı. Galatasaray'ın sezon başına transfer ettiği bir diğer Roman futbolcusu Morutan ise sekiz dakikada dokuz kez topla buluştu. iki kez top kaybeden Morutan yedi pasının beşinde isabet sağladı. Genç oyuncu girdiği beş ikili mücadelenin birini kazanabildi. Torrent'li dört maçta bir kez ilk on birde başlayan ve altmış iki dakika sahada kalan Morutan, Hatayspor, Trabzonspor ve Alanyaspor maçlarında toplam on dokuz dakika oynayabildi. Galatasaray yeni hocasının tercihi üç maçta Morutan yerine Emre Kılınç'tan yana kullanması da dikkat çekti. Galatasaray sezon başında yirmi dört yaşındaki Cicaldau'ya altı buçuk milyon euro, yirmi iki yaşındaki Morutan'a ise dört milyon euro bonservis ödemişti.
Galatasaray'da da son kontenjan Omar'ın. Galatasaray'da Cagney ile yapılan anlaşmalı fesihin ardından boşalan kontenjana Omar El Abdullahi yazıldı. Gözünden yaşadığı kaza nedeniyle bir senedir sahalardan uzak kalan Omar El Abdullahi'nin lisansı T F F'ye bildirildi. Böylece Galatasaray'da sağ bek pozisyonda Sacha Boey ile birlikte Omar da yer almış oldu. İşte Iñaki Peña'nın ilk maç karnesi. Galatasaray'ın yeni transferi Iñaki Peña, Alanyaspor deplasmanında ilk kez eldivenlerini giydi. Alanyaspor maç boyunca on dört kez şut çekerken bunları beşi kaleyi buldu. Iñaki Peña ikisi net gol fırsatı olmak üzere toplam dört çerçeveyi bulan vuruşta gole izin vermedi. İspanyol kaleci bu sezon Galatasaray kalesini koruyan Muslera, Fatih, İsmail'den sonra dördüncü isim oldu. Bu sezon Muslera bir maçta yaptığı dört kurtarışla en iyi performansı sergilemişti. Peña bu performansı ilk maçta yaptı. Barcelona'dan transferden Iñaki Peña'nın pas istatistikleri dikkat çekti. Maç boyunca ön alanda agresif pres yapan Alanyasporlu futbolculara karşın Peña'nın sakinliği ve isabetli pasları dikkat çekti. yirmi iki yaşındaki Peña otuz sekiz pasın yüzde yetmiş bir isabet sağladı ve bu pasların yirmi üçünü uzun attı. Galatasaray'da gol atamayan forvet Ryan Babel. Bafetimbi Gomis'in henüz hazır olamaması, Mustafa Muhammed'in Afrika Uluslar Kupası'nda forma giymesi sebebiyle Domenec Torrent Alanyaspor karşısındaki forvet tercihini Ryan Babel'den yana kullandı. Halil Dervişoğlu'nu yedek soyunduran Torrent'in seksen yedi dakikada sahada tuttuğu Babel oyunda kaldığı süre boyunca hiçbir varlık gösteremedi. kırk üç kez topla buluşan Hollandalı futbolcunun rakip kaleye çektiği tek şutta kaleyi bulmadı. Babel seksen yedide ise yerine Halil'e bıraktı ama genç oyuncu da galibiyet getirecek performansı gösteremedi. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.